Kimi sokakları, caddeleri baştan aşağı süpürüyor, kimi ağzına kadar dolan çöp konteynerlerini boşaltıyor. Bir kentte temizlik denince akla ilk belediyelerin temizlik görevlileri onlar geliyor. Dünyanın mücadele ettiği koronavirüse karşı bugünlerde işleri daha zor.
Bugünlerde evlerinde mecburen kalamayanların arasında belediyelerin temizlik personelleri yer alıyor. Onlar her gün sokakların ve caddelerin mikrop yuvasına dönüşmesini engellemek için birçok farklı maddeye temas etmek zorunda kalıyorlar. Bu yüzden de risk grubu içerisinde ilk sıralarda yer alıyorlar.
Issız sokaklarda mesai sabahın ilk saatlerinde başlıyor. Koronavirüs salgınından sonra karşılaştıkları tehlikeler de artmış durumda.
Bazı yerlerde alıyoruz mesela bu maske üst, üste giyilen beyaz şeylerden, önlük gibi tulum, ne bileyim vesaire şeyler çıkıyor. Mecbur yaklaşmadan çektiriyoruz yani arabamıza.
Nedim Çakır dokuz yıldır Zeytinburnu Belediyesi'nde temizlik görevlisi olarak çalışıyor. Temizlik yapan personel maske, eldiven ve gözlük takmadan işe başlayamıyor. Adil Gürbüz, Nedim Çakır'ın mesai arkadaşlarından. Salgından sonra temizlik görevlileri için ortaya çıkan bir başka riske dikkat çekiyor.
Yani her sokağın başında belediyemiz gele, e, gerektiği şekilde çöp konteynerleri bırakmış ama e, e, çoğunlukla artık e, kapı önlerine çıkarmaya başladılar. Yani korkunun da verdiği bir itibarıydı tabii ki bu. Ama bunu atarken bizi herhalde e, biraz göz ardı etmeye başladılar. Çünkü onları biz almak zorunda kalıyoruz.
İşlerini mümkün olan en kısa sürede dönüşümlü olarak bitirmeye çalışıyorlar. Eve dönüşte ise artık daha dikkatli olmak zorundalar.
Mikropla uğraşıyoruz akşama kadar yani. İlla ki eve gittik mi tabii hemen üstümüzü başımızı dışarıda soyunuyoruz. İçeri girerken problem olmasın, çocuklarımıza bulaştırmayalım diye.
E, elbise mümkün olduğu kadar içeriye değil de kapının ön tarafında e, kendime ait bir özel yer yaptım, perdeli falan. Orada çıkarıp öyle içeriye giriyorum. Elimi yüzümü yıkayıp sabunlayıp
Salgın başladığından beri çocuklarına sarılmaya hasretler.
e, çocuklar da artık aa baba geldi deyip e, biri birini uyarıp da virüs var yaklaşma diye uyarılarda bulunuyor.
Temizlik bugünlerde her zamankinden daha önemli. Belediyelerin temizlik işçileri de birçok tehlikeye rağmen toplum sağlığı için görev başında.